Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu uzunlukları tahmin etme. Uzunlukları tahmin etme deyince aklımıza ne geliyor? Örneğin bir evin boyu kaç metre olabilir? Bir ağacın boyu ne kadar olabilir? Veya şehirler arası yollar kaç kilometre olabilir gibi tahminler yapabiliriz. Bir cismin veya nesnenin gözlem yoluyla uzunluğunun belirlenmesine tahmin etme denir. Tahmin ederken uzunluğu bilinen başka bir nesneden de yararlanılabilir. Tahmin kesin olmayan yaklaşık değerdir. Yani tahmin ettiğimiz zaten adı üzerinde kesin olmayan bir değerdir. Örneğin nesnemiz karınca olsun. Bunun tahmini uzunluğunu belirlerken hangi birimden yararlanırız? Karıncaya beş metre diyemeyiz. beş santimetre de çok büyük olur. Ancak beş milimetre diye tahmin yapabiliriz. Silginin boyunu ölçerken örneğin üç milimetre dersek çok küçük olur. O kadar küçük bir silgi olmaz. üç metre de olmaz. O da çok büyük bir birim. üç santimetre olarak silginin boyunu da tahmin edebiliriz. Binanın boyunu ölçerken metreden yararlanırız. Ona da on metre diyebiliriz. Şehirler arası yolları ölçerken önceki dersimizde görmüştük. Kilometreden yararlanıyorduk. Ankara İstanbul arası yolda dört yüz elli metre olmaz tabii ki. dört yüz elli kilometre olarak tahmin edebiliriz. Şimdi ne demiştik? Tahmin ederken uzunluğu bilinen başka bir nesneden de yararlanabiliriz demiştik. Yanındaki ağacın uzunluğu yaklaşık olarak kaç metredir? Şimdi bakıyoruz. Burada bir ağacımız var. Bize şu kadar uzunluğun beş metre olduğu verilmiş. Ve ağacın uzunluğunu bize tahmin edin diyorlar. Bakalım şimdi yaklaşık olarak şöyle çizsek iki katı, şöyle üç katı, şöyle dört katı ve şu kadar beş katı. Bu ağaç yaklaşık olarak beş çarpı beşten yirmi beş metredir diyebiliriz. Diğer bir sorumuz, bir apartman dairesinin bir katının uzunluğu yaklaşık olarak ne kadar olabilir? Şimdi bir tane apartman dairesi şöyle çizelim. Bu bir daire olsun. Bir insan boyundan yararlanabiliriz mesela. Bir insan boyu yaklaşık bir buçuk metre diyelim. Türkiye'deki binaların yaklaşık olarak boyları da e, hemen hemen üç metredir. Bakalım bu da buranın iki katıysa yaklaşık olarak bir dairenin boyunu <clears throat> üç metre olarak tahmin edebiliriz.
Evet, burada da iki tane çiçeğimiz var. Yandaki çiçeğin uzunluğunu tahmin edelim demiş. Buradaki uzun olan çiçeğimizin boyu bir metre. Yandaki küçük çiçeğin boyunu bize tahmin etmemiz isteniyor. Tahmin ederken tabii ki yandaki büyük çiçekten yararlanacağız. Büyük çiçek bir metre olduğuna göre küçük çiçek ondan daha küçük bir birim olacak. Metreyi o zaman santimetreye çevirelim. bir metre yüz santimetreydi. Bu da bunun yaklaşık olarak bakalım. Şöyle şu kadar şöyle çizersek hemen hemen neredeyse yarısına geliyor. O zaman küçük çiçeğin boyunu yaklaşık olarak elli santimetre olarak tahmin edebiliriz. Evet, diğer sorumuz. Burada bir elmamız var. Yandaki elmanın genişliğini tahmin edelim. Buradaki elmanın genişliğini bulmak için şuradaki birimden yararlanabiliriz. Burayı üç santim olarak vermiş. Şöyle yaklaşık çizersek bu ikinci üç, şu üçüncü üç ve şuraya da üç dersek bu elmanın boyu yaklaşık olarak üç çarpı dörtten on iki santimetre olarak tahmin yapabiliriz. Gördüğünüz gibi buradaki sonuçları hep tahminen buluyoruz. Yani bunlar kesin sonuçlar değiller. Yandaki evin uzunluğunu tahmin edelim. Yine bir burada çocuğun boyu verilmiş. Ee, bu çocuğun boyuna göre yandaki evin boyunu tahmin etmemiz isteniyor. Şimdi bakalım bu çocuğun şöyle iki katını alsak yaklaşık şuraya gelir. Şöyle bir kat daha alsak yaklaşık buraya gelir. O halde bu evin uzunluğunu tahmin ederken bir buçuk metre ile üçü çarpabiliriz. Evin uzunluğunu dört buçuk metre bulabiliriz. beş katlı bir apartmanın boyu tahminen ne kadardır? Az önce yapmıştık. Bir katlı apartmanın boyu tahminen bir kat tahminen üç metre desek beş katlı bina beş çarpı üçten yaklaşık olarak on beş metredir diyebiliriz. Evet, bugün sizlerle uzunlukları tahmin etme konusunu işledik. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.